Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Yaşar'la beraber maç videosu çekiyoruz arkadaşlar. Yaşar şifre 299 değil mi?
Evet.
Ben şu ödülleri alayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Umut ile maç yapıyoruz.
Aradım arkadaşlar.
Benimki Umut ben 2-3 saat önce çekmiştim arkadaşlar. Umut'unki yüklenmemişti internet çekmediği için, benimki yüklenmişti.
Aldım.
O yüzden Umut'un video göndermesi için gene yapıyoruz.
Oğlum bu ne? Aradın mı sen? Ben de aradım. Emekspor vs Chelsea.
Garcia.
Chelsea diye söylenmiyor.
Well, I've just been handed the team sheets.
Chelsea diye söyleniyor.
Let's see how they'll line up. The home team has gone with a strong lineup here.
Arkadaşlar bu arada oyun bozuk. Yaşına forması siyah gözüküyor. Onunla da benim formam siyah gözüküyor arkadaşlar.
Good interception.
Arkadaşlar kusura bakmayın, kanalımız kendi kendine siyah görünüyor.
And the referee calls playback for offside.
Offside. Here's Clarky.
Arkadaşlar bu oyunda hile var. Hep bana takip gönderilen mesaj geliyor, o yüzden kendimi görüyorum.
Mount. He's got the ball at his feet. Di Maria fires one in.
Uy, Danimarka 8.
Poor effort goes wide.
dakika.
That first shot missed the goal.
Mal Danimarka.
They'll have to sharpen up.
Ha, Yaşar'ın orta sahadan gol attı.
Ya ne orta sahası, siktir git ya.
Nice pass.
Gösterin topu verdi, gösterdi.
Ya oğlum ya sakatlama ya.
Ooh, a bad foul. The referee's looking animated. He disliked what he saw.
Yok böyle bir şey hocam. Gel de yola gel.
Danimarka'da hiç
68 numara.
Player has elected to take it.
Vallahi görsün arkadaşlar.
Can a goal come from this chance?
Aa!
He really should be hitting the target.
Bak da kalmaları arkadaşlar bayılan
And their first shot of the day is off target.
Sen bana bir kere atamadın hayatında.
attı. Danimarka ellerinde.
Atamadın.
Çok güzel.
Nodded on.
Atamadın. Free kick'ten.
Attım. Ay atamadım.
Free kick'ten attın mı? Mal bu çocuk ya.
Frikikten atamadım.
He's read that one absolutely perfectly.
Frikikten attım.
Gel.
Is this a goal?
Ya hocam kendi kendine atıyor topu Dybala ya.
Ya bana ne kardeşim ya? Mal gibi Mal gibi bakmayacaksın.
Al o zaman geri dönüş.
It's definite offside there, no question
Mal gibi bakmayacaksın.
Hocam offside yok.
at all.
Devam hocam.
Yanlış yere diyorum.
Side by some distance.
Devam hocam.
Let's have a look at that one again.
Hadi kale. Maçın zamanı.
Oh, wonderful trickery here.
Ah. Heh. Bana pas vereceksin oğlum.
He loves to run with the ball.
Bana pas vereceksin.
And he's given possession away in a dangerous place.
Döverim ha.
Ward-Prowse with this one.
Orta.
And that one swung into the box.
Kafa. Ve golazo.
He went for the header but couldn't get it goalwards.
Ümit babu ben.
Ümidi.
A long distance goal kick.
Oğlum ne alaka videoyla?
That's good link-up play.
Lan. Lan.
Ay ben
Hop hop hop.
And Dybala.
Gel. Gel.
Ya ama
Hop.
Great dribbling.
Gördün mü? Çalımı gördün mü? Oldu.
Oh, awful challenge.
Gol çektim ya. Gel değil gel.
onlar da bir sürü küfür de bir patlatmıyor.
Hı. Ya bu ne değil?
That strike was off target.
Gördüğünüz gibi Deolan'ın videolarını görüyorsunuz.
Bir maç yapıyoruz değil mi bu videoda?
Evet.
Kicked outfield.
Tamam.
Tüm videoları.
Ama
Keeper's ball.
Deolayı kaydırdı lan sanki.
çocuğusun ne? Yo kaydırmadım mal. Dybala yere düştü.
And he's won it back for his team.
Oğlum Dybala topa şut çekti. Yere düştü, kaydı.
Perfectly executed.
Al o zaman kaleci.
Dybala drives forward.
Al kaleci.
Pulls the trigger. Keeper got a hand to it.
Gol mü? Gol mü? Ben onu diyorum ki.
Mal ya bu çocuk. Şöyle şöyle.
Arkadaşlar Umut burada gol.
And that one swung into the box.
Kaç yerinde gol kale?
Oo! Hocam sizin geçti gol. Hocam gol, vallahi gol hocam, vallahi gol.
O zaman o çizgide kurtarıyor hocam.
Allah!
O zaman o çizgide kurtarıyor hocam. Adam.
Hakem bir bak, bir bu. Golümü saymadın.
What a chance!
Hocam bak direkt.
It hit the post so close.
Aa! Hocam goldü. Bunu da saymadınız.
Well, they needed to get that one away, and they have.
Hocam direkt gol sayılıyor. Ne alaka?
Golümü saymıyorlar.
Not much happened then in the first half. Will we see goals in the second?
Lan pes et, az daha pes ediyordum yanlışlıkla.
Arkadaşlar Umut mal galiba.
It's 0-0.
Hadi hadi.
Kaleyi gol sanıyor.
But will that change in the second half?
Paulo Ronaldo dondurma.
Di Maria tries his luck from distance. That sailed wide of the goal.
Hangi dondurma?
Ben Danimarka'nın... Ya oğlum o kazma futbolcu, bırak onu.
Sen
The goal kick taken short.
Kante daha iyiydi mal. Kante daha iyiydi.
Deyvalan daha iyi oynuyor.
Bo.
That's a nasty tackle.
Deyvalan daha iyi oynuyor.
Player seems in pain.
Al işte sakatladım.
Let's hope he's not too badly injured.
Kanka bak sakatlama işte.
Nerede Deyvalan daha iyi oynuyor.
Yazık oluyor ya. Yazık oluyor.
They're moving the ball about so well.
Yazık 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 oluyor.
Dybala drives forward.
Evet, kayıyor.
What an opportunity! Oh, it's a goal!
Kaydırırım kardeş.
And he's put them in front here after some great play.
Onun adı çünkü Paulo Dybala, hepsinin memesini yalattıracak.
Will they extend their lead further?
Aha.
Evet,
He dribbles the ball forward.
Kaleye bakıyor.
Hareketlere bak, hareketlere. Hareketlere bak.
Bir tuttu.
Tries the long pass.
Dybala öğretti ona. Dybala.
Yok.
<laughs> Babası öğretti. Baba baba baba. Devam edelim.
Konser bak video çekmem sana.
Tamam tamam.
Keeper plays it short.
Dalga geçersen konser video çekmeyeceğim.
Bu kadar
Al gol.
Gol geldi.
Dybala geliyor, Dybala, Dybala çekti, Dybala, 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 Dybala.
And Dybala. They're behind and they'll need to get something here with this attack. Good clean challenge.
Hocam! Gol verin ya.
Hocam gol verin.
Ah, good passing on display.
Hocam çay verelim mi?
Kanka hocamı uyandırıp çay verelim yani.
Oh, and dispossessed there.
Hoca uyuyor, uyuyor.
With the calibre of players on the bench, I'm not surprised the manager will be making some
Oğlum hakemlik, hakem yok, hakem yok.
Hep yok
Oğlum hakem yok.
substitutions.
kanka.
Gol vermiyor hiç.
Nicely played.
Hakem yok.
Ama sonra kim kanka? Spiker mi?
Ne bileyim.
Surely now!
Angır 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 angır.
The referee's gone straight for his whistle, and it's a penalty.
Penaltı. Sonunda Allah'a şükür gol verdi ya. Bakalım.
Looked to me like a clear-cut penalty. Let's have a look.
Dybala geliyor.
They've changed the taker.
Dybala geliyor.
Now, can he score?
Dybala geliyor. Dybala geliyor. Dybala.
Oh, the keeper didn't even have to move.
Lan dışarı. Kendi kendine attı. Kendi kendine
Terrible penalty.
Dybala Dybala arkadaşlar gözlüğe bak sen.
attı.
A close lead here, but can they hang on until full time?
Al o zaman.
What a chance!
Belki
Hop. Hocam el. Mal mısınız?
Headed forward. He showed a bit too much to the opposition there. Keeper stayed strong.
Oo.
kaleci kale yapıyorum.
Kaleci mal.
Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out. Let's take another look.
Arkadaşlar şimdi kalecisini
And that one swung into the box.
ne diyor?
The finish was just off there, and it's wide.
Aa! Yanlışlıkla pas verdim ya.
Tam 2 diyor.
Not letting up. They want to score more and
Bazen.
Ya şakasına diyorum.
more goals.
Ben de diyorum ya. Ben de diyorum arkadaşlar.
Passed well.
Şakasına demiyorum. Sen cansık diyorsun kanka.
Keeper collects.
Sen de diyorsun.
Ayıp oluyor bak. Ben şakasına yapıyorum. Sen de şakasına.
Ben de şakası yapıyorum.
Poor attempt to win the ball. Dybala drives forward.
Gel hadi avans vereyim. Hadi hadi avans.
Surely now!
Hadi hadi. Hadi avans vereyim. Tamam avans.
The player was tripped in the box.
Penaltı. Adam sakatlandı lan.
Penalty.
Adam sakatlanırsa Yaşar mal.
Oh, nasty challenge there. Looks like he needs to go off.
Oh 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 oh.
He left the goalkeeper with no chance. Goal from the injured player.
Direkte 90 artı 90.
He's gritting his teeth and playing on. Well, the keeper tried to put him off, but there was no stopping him scoring.
Lan. Adamlar nereye atacağını bilmiyordu lan.
It looks like he's taking off their best player today.
Futbolda öyle mi oluyor kanka? Nereye atacağımızı söylemiyoruz penaltı kullanırken.
Maybe it's time to save him for future games. And Dybala.
Bre.
And he's clear of the defence, but can he finish it?
Dey, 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 dey.
There's literally no stopping him today. He's got his hat-trick.
Hat-trick.
He may be hurt, but he's played through the pain and grabbed a goal.
Boks, boks, boks yapılıyor.
Well, let's have a look at that one again.
Paulo Dybala. Kaleci dondurmayamış. Ortaya attım. Niye yakalamıyor? Ortaya attım ortaya.
And it's all over. The referee sends the two teams to the dressing rooms.
Bir maç daha mı yapıyoruz?
Well, that's definitely the right choice for me. He put in more than 100%, and the man of the match award is well deserved.
Ekran görüntüsü. Oho. Oğlum yanlış yere basıyoruz.
Ağlama Yaşar'a. Arkadaşlar, ben bu videoyu burada kapatıyorum. En fazla bu videoya 5 like gelsin arkadaşlar. Görüşürüz.